Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle K C Pay'ı inceleyeceğiz. Gerçekten mükemmel bir proje. Uzun zamandır bu piyasada olan, kendini kanıtlamış profesyonel e, tasarımıyla, profesyonel ekibiyle kendini ispatlamış bir proje. Hemen videoya geçelim. İyi seyirler diliyorum. K C Pay herkes için ilerleme ve refahı teşvik eden dünyanın en büyük yeniliği, güvenli, verimli ve yüksek getirili çözümüdür. Burada uygulamaları mevcut arkadaşlar. Zaten uygulamalarına da geçeceğiz. Şöyle bir web sitesini incelemek istiyorum başta. Hakkımızda kısmı var. K C uygulaması genel bakış. K C, kullanıcı büyümesini ve katılımını teşvik etmek için bir bölünme mekanizmasını birleştirerek sosyal dayan-, danışmanlık ve ödemeler için blok zinciri teknolojisinden yararlanmayı hedefliyor. Dünyanın en güçlü kripto uygulaması. Kullanıcılar yerel olarak on altı haneli benzersiz bir tanımlayıcı üretir ve bu tanımlayıcı sistem içerisinde benzersiz bir tanımlayıcı görevi görür. Kullanıcı kaydı. Kullanıcılar hesap güvenliğini sağlamak için şifre oluştururlar. Yerelleştirme. Sistem Tron düğümlerine dayanamadığından tüm operasyonlar yerel olarak gerçekleşmektedir. Gezinme çubuğu üç bölüme ayrılmıştır. Takım, haberler ve benim. Şimdi, e, K C P e, token bilgileri burada gözükmüş arkadaşlar. İlk token arzı, sözleşme adresi, sözleşme toplam arzı, e, akıllı sözleşme uygulaması gibi gözüküyor. Token dağı-, dağıtımı var. Topluluk tahsisi yüzde yetmiş, topluluk üyelerine airdrop yüzde otuz, toplulukta aktif katılım için ödüller, e, yüz tanıma teşvik fonu yüzde kırk, yüz tanıma teknolojisinin kullanımının teşvik ve desteklenmesi için diyor. Kullanıcı teşvikleri, sistem fonu, ağ operasyonları, geliştirme ekibi, yatırımcılar, K C P Vakfı rezervi gibi burada ayrılmış. Zaten burada da grafik olarak gösterilmiş. Token yayın, e, takvimi, aşamalı kilit açma, piyasa istikrarını sağlamak için geliştirme ekibine, yatırımcılara ve yedek fonlara tahsis edilen tokenlar ile için kademeli yayın programı, topluluk tokenları, akıllı sözleşmeler tarafından yönetilen ihraç, ağ büyümesine ve kullanıcı katılım ölçümlerine bağlı yayın koşulları diyor. Yönetim ve fayda kısmı var. E, yönetim simgesi, K C P simgeleri demokratik katılımı garanti altına almak için bir simge bir oy mekanizmasını kullanarak yönetim kararlarında oy kullanma hakkı verir. Bu gerçekten güzel bir, e, özellik. Ekosistem faydası, tokenlar K C P ekosistemi içerisinde çeşitli hizmetleri ve işlemleri kolaylaştırarak birden fazla işlevi yerine getirir.
Enflasyon ve deflasyon mekanizmaları, burayı geçtim. Mevduata uygunluk, yasal ve düzenleyici uyumluluk, token modelinin ve ilişkili faaliyetlerinin operasyonel meşrutiyeti ve kullanıcı güvenini korumak için farklı yargı bölgelerindeki ilgili yasal ve düzenleyici çevrelerle uyum, uymasını sağlamak diyor. E, ticaret platformu Pens, PancakeSwap, e, işte burada Türkçe'ye çevirdiği için tam okuyamıyorum. Bir sürü burada seçenek mevcut arkadaşlar. MetaMask, O K X gibi. E, K C P'nin vizyonu ve misyonu burada gözükmüş. Gerçekten yani güzel bir proje arkadaşlar ya. Yol haritası da burada mevcut. Yol haritasını da şöyle bir göstereyim. Siz yine daha detaylı inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama gerçekten güzel şeyler vaat eden güzel bir proje. Zaten web sitesinden de bunu görüyoruz. K C P'nin white paper'ı da burada mevcut. Bunu yine web sitesinde ana sayfadan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu biraz e, uzun bir white paper olduğu için tek tek incelemeyeceğim. Size sadece böyle göstererek geçiyorum. Siz eğer dilerseniz web sitesinden girip bunu detaylıca inceleyebilirsiniz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu video sadece bir tanıtımdır. Kesinlikle sizlere bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Alacağınız tüm riskler size aittir, bana değil. Bunu da bildirmiş olayım. Yine web sitesi üzerinden erişebileceğiniz K C P A Y yardım merkezi var. Bu da birçok sorunuzu giderecek güzel bir e, seçenektir. İşte örnek veriyorum, K C P O K X Web üç ile ilgili bir yardım merkezi oluşturmuş. Burada gözüküyor. Onun dışında yine bir sürü e, sıkıntılı, yani merak ettiğiniz şeylerde buradan ulaşabiliyorsunuz. Mesela K C P A Y talimatları burada gözüküyor yine. Ee, onun dışında buradan neye bakalım? Güven cüzdanı burada gözüküyor. Ya burada her şey detaylı olarak anlatılmış arkadaşlar sizlere. Hiçbir şekilde hiçbir şeyde sıkıntı çekmeyeceksiniz. Ee, sorularınız yanıtsız kalmayacak. Projenin en beğendiğim taraflarından birisi de bu arkadaşlar. K C P A Y ticaret kısmı merkezi olmayan ticaret platformu diyor. Burada PancakeSwap, işte MetaMask ve O K X mevcut arkadaşlar. Ee, PancakeSwap'tan bir inceleyelim bunu. Yine PancakeSwap'tan K C P alabiliyorsunuz. MetaMask ve O K X'te de mevcut arkadaşlar. Bunları zaten daha yeni gösterdim. Örnek veriyorum, buraya yüz U S D yazdığınızda size alabileceğiniz K C P miktarını gösteriyor ve bir K C P'nin fiyatını da burada gösteriyor arkadaşlar. Bunu da göstermiş olayım. Siz hangisini tercih ediyorsanız PancakeSwap, MetaMask ve O K X gibi seçenekler de mevcut. Tek bir seçeneğe de mahkum bırakılmıyor. Bu da yine güzel yanlarından bir tanesi. K C P nasıl çalışır kısmı da var. Kullanıcıların stratejik ticaret yoluyla K C P'nin nasıl açılacağını ve daha kolay anlamalarını sağlamak için basitleştirilmiş ve net talimatlar aşağıdadır diyor.
Mesela örnek veriliyor kilit açmaya. beş yüz U S D yatırdığınızı varsayalım. İlk kilit açma bir virgül beş U S D değerinde K C P'yi serbest bırakın. İkinci kilit açma bir virgül işte beş bin dört yüz elli U S D değerinde K C P'yi serbest bırakın. Üçüncü aşamada yine burada gözükmüş. Bu modda devam ederseniz üç yüzüncü kez kilit açtığınızda on virgül üç yüz otuz yedi U S D değerinde K C P serbest bırakılacak ve toplam kilit açma değeri üç yüz elli dört nokta sekiz yüz yetmiş beş U S D T'ye ulaşabilir diyor. Yıllık oran burada gözükmüş. Katman değer yıllık yüzde iki yüz elli beş virgül beşe kadar getiri oranı farklı paketler için farklı yatırım miktarları uygun olacak ve farklı yıllık getiri seviyelerine getirecektir diyor. Eylem çağrı, e, eyleme çağrı gitmek diyor. Platforma katılın. Şimdi işlem platformumuza katılın. Fonlarınızı esnek bir şekilde yönetin. K C P, K C P'yi akıllıca açın ve sermaye değerlerinizi en üst düzeye çıkartın. Burada da yine, e, minimum depozito, işte ilk kilidi açma, yayınlanma döngüsü, kilit açma işlemi gibi gözükmüş. Her şey burada mevcut arkadaşlar. Son olarak projenin ortaklarını gösterelim. Ondan sonra uygulamaya geçelim. Dünyanın en iyi ortaklarıyla bir sonraki milyar kullanıcıya ulaşmak. PancakeSwap, Binance, O K X, TronLink, Uniswap, CoinMarketCap, SunSwap, MetaMask, CoinGecko gibi ortakları mevcut projenin. X hesabı, Telegram adresi, Discord adresi, sosyal medya bağlantılarına da açıklamadaki bağlantılarda bulabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Projenin gerçekten çok fazla şeyi kaçırabilirsiniz eğer takip etmezseniz. O yüzden aşağıdan takip etmeyi unutmayın. İki tane uygulama var arkadaşlar. Bir K C, bir de K C Pay. K C Airdrop'la ilgili diye biliyorum. K C Pay'da direkt işlemlerimizi yapabileceğimiz uygulama. E, K C Pay direkt zaten web sitesinde mevcut. E, K C'yi de Play Store'dan aratarak indirebilirsiniz. Biz bir K C Pay'a girelim sizinle birlikte arkadaşlar. Şimdi burada, e, direkt böyle bir sayfa karşılıyor bizi. İlk önce tabii ki kayıt oluyorsunuz. Sizin bir zincir kimliğiniz var. Bunu kopyalıyorsunuz. Şifreyi belirleyip giriyorsunuz. Girdikten sonra K C Network burada mesela yine tüm detaylar mevcut. Web sitesi, yardım, white paper, işte Telegram kanalı gibi. Burada, e, bir sürü şeyin açıklaması mevcut. Mesela kilit açma kısmının nasıl kilit açılacağını burada size yönlendiriyor direkt. E, onun dışında Onun dışında ticaret stratejilerine giriş kısmında da ticaret stratejilerinde, e, tüm detaylar verilmiş. Buradan tüm detayları inceleyebiliyorsunuz. Merkezi olmayan borsalarda yine burada mevcut arkadaşlar. Şimdi buradan, e, tüm airdrop, duyurular, her şeye yine ulaşabiliyorsunuz. Burada yine paylaşılıyor. E, burası sizin profiliniz arkadaşlar. Burada Örnek veriyorum, dili ayarlayabiliyorsunuz. Sürüm güncellemesi yapabiliyorsunuz. Yüz girişi önemli. Bunu ayarlayabiliyorsunuz. Henüz açık değil diyor arkadaşlar. E, Web üç özel anahtar yedekleme seçeneği mevcut. Güvenli giriş doğrulama seçeneği mevcut. Siparişin ve zincir kimliği seçenekleri mevcut. Şimdi burada nasıl para yatırılır, nasıl şarj edilir bunları sizlere göstermek istiyorum. Ee, aktar kısmı hesap transferi var. Web üç ve K C ağı diye iki tane seçenek mevcut. K C ağında da yine şeyi söyleyeyim, e, takım referans seçeneği var arkadaşlar. Referansta çok fazla kazançlar elde edebiliyorsunuz. Bunu unutmayın. Ee, bu bende daha açık değil. Burada bir kişinin davet bağlantısına katıldığınızda büyük ihtimalle siz de insanları davet edebiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel bir sistem olmuş. Burada saymak diye bir kısım var. Örnek veriyorum yüz T R X ya da dolarlık bir yatırım yapmak istiyorsunuz. Burada döngüler mevcut arkadaşlar. Döngüleri size direkt hesaplıyor, gösteriyor. Mesela K C P fiyatı, toplam K C P açılımı, değeri, bu döngüdeki değeri gibi seçenekleri size direkt gösteriyor. Finans kısmı var arkadaşlar. Finansal yönetim ürünleri diyor. Burada altı tane yatırım yapabileceğiniz seçenek var. Ortalama geri dönüş. Gördüğünüz gibi minimum satın alım buralarda on U S D T ve yüz T R X aylık karları mevcut. E, trendi takip etme aylık karları yüzde yirmi beş. Burada minimum satın alım on bin T R X ve bin U S D T. Geçici arbitraj burada kırk bin T R X ve beş bin U S D T. Yani yatırım miktarınız arttıkça kar oranınız artıyor arkadaşlar. Burada bunları görebiliyorsunuz zaten. Ee, en son yüksek frekans ticaret kısmında elli bin U S D T'de, yani dört yüz bin T R X'e eşdeğer ortalama aylık kar yüzde kırk dört nokta yetmiş dörde kadar yükseliyor. Şimdi nasıl yatırım yapacağız? Gelin onu gösterelim. Şimdi yatırım yapmak için arkadaşlar direkt buraya geliyoruz. Benim varlığım falan sıfır zaten gözüküyor. Yeniden şarj et kısmını seçiyoruz. Burada iki A seçeneği soruyor bize. Tron ve B E P yirmi. Biz T R X yatıracağız. O yüzden Tron ağını seçiyoruz. Burada size Tron yüklemesi için bir adres veriyor. Bunu kopyalıyoruz ya da Q R kodunu alıyoruz. Hemen borsamıza geçiyoruz. Şimdi burada da arkadaşlar K C ağı ve Web üç diye iki seçenek var. Mesela Web üçten, e, biz T R C yirmi Tron ağını seçiyoruz. Buradan, e, şarj edip yatırım yapmak istiyoruz. Şimdi buraya U S D T atacağız. on U S D T yatırım yapacağız. Yeniden şarj et diyoruz. Bizim burada adresimiz çıkıyor. T R C yirmi zincirinden biz buraya U S D T yollayacağız.
Şimdi arkadaşlar yatıracağımız adresi kopyaladıktan sonra buraya yapıştırıyoruz. Buradan da coin olarak U S D T'yi seçiyoruz. A'dan da e, Tron T R C yirmi ağını seçiyoruz arkadaşlar. Biz burada on bir U S D T'lik bir ödeme yapacağız. on U S D T gidecek. Bu da ağ ücretinden dolayı çekim diyoruz. Çekim dedikten sonra gerekli onaylamaları yapıp paramızı gönderiyoruz. Yatırım işlemimizi yaptıktan sonra burada bekliyoruz. Birazdan bakiyemiz güncellenecektir. Ortalama beş on dakika içinde gönderim sağlanıyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi direkt on U S D T gelmiş bulunuyor. Ee, benim burada tavsiyem K C ağını kullanmanız. K C ağını kullanmanız, e, daha mantıklı. Burada da işte dönüştürme işlemi yapabiliyorsunuz. Mesela aktar dediğinizde, e, örnek veriyorum U S D T seçiyorsunuz. E, hesaptan aktarabiliyorsunuz gibi şeyler. E, şimdi biz burada bir yatırım yapalım. Tron ağını seçtik. Burada bizim on U S D T'miz mevcut. Burada finans kısmına gelip örnek veriyorum. Şu an bizim tek yatırım yapabileceğimiz şey ortalama geri dönüş. Buradan U S D T'yi seçiyoruz. Ee, ve bir Tron'da bakiyemiz zaten gözüküyor. on U S D T dedim. Satın al dedikten sonra yatırımımızı yapmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada yatırım yapmamız için bizden bir gaz ücreti istiyor. T R X olarak mesela on U S D T'lik yatırım yaparken satın al dediğimizde alamıyoruz. Çünkü bizden yaklaşık on dört T R X bir, e, gaz ücreti istiyor. Buraya bir gaz ücretini de yatıralım T R X. Sonra yatırımımızı yapalım. Gördüğünüz gibi on üç nokta yetmiş dört T R X istiyor. Şimdi buradan tekrardan yeniden şarj edin diyoruz. Tron adresimizi kopyalıyoruz. O K X'e geçelim. Buraya bir otuz T R X yatırım yapalım. Arkadaşlar buradan da K C Pay'ın diğer uygulaması olan K C'yi yükleyerek de yine airdrop, e, katılımı gibi birçok şeye katılabilirsiniz. Bunu da yine Play Store'dan bularak veya web sitesinden bağlantıya tıklayıp Play Store'a giderek indirebilirsiniz. Şimdi T R X yatırımımız tamamlandı arkadaşlar. Şimdi on U S D T'lik finansta ortalama geri dönüşe yatırım yapmak istiyorum. Buradan, e, paramın bulunduğu cüzdanı seçiyorum. on U S D T diyorum. Satın al dedikten sonra ödemeyi onaylıyorum. Şifremi istiyor. Şifremi gireyim. Şifremi girdim. Onayla dedim. İşlem tamamlandı büyük ihtimalle arkadaşlar. Yatırımımızı yaptık diye düşünüyorum. Ee, evet, bakın burada gözükmüyor. Şimdi cüzdanımızda da evet, burada da arkadaşlar onay için sıraya giriliyor diye gözüküyor arkadaşlar. Ee, U S D T'lik. Burada da sonrasında birikmiş gelirler de gözüküyor. Bu videoda buraya kadardı arkadaşlar. İzleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
No, Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.